Bu adam hiç deliye bir tipi yok.
Kim lan bu?
Oraya olan o.
Ama dışında halkası olacak. Bakacağım yere. Şunun şurasına büyük bir şey oluyor ya.
Ama bilecek oynayabilecek bir gider işte.
Karşısına bakacağım ben bunu. Yani oynayabilecek söküyorum da karşısında şöyle Ha?
Öyle yok, öyle yok, öyle yok. Öyle sen alacağım.
Bak nasıl atıyor. Baba bu boya mı lan? O kasaları. Ha, telefon elinde.
Android telefona bak.
Ha, bu deli falan değil oğlum.
Bak kafa telefon oraya düşecek bir de oraya koydu, gördün mü?
Ne?
Telefonu.
Ha.
Bak dinleniyor. Orada bir şeylerle uğraşıyor. Bak.
Ha. Baba aldı onu da yolun ortasına atıyor bak. Öbürüne gidiyor giderken yolun ortasına koyuyor.
Bak orada bayrağı aldı. Bak Türk bayrağını aldı.
Çöpe doğru gidiyor bak orada.
Hmm.
Dün gece saat 2 ile 3 arası, 3 civarlarında malum bir şahıs buralardaki bizim esnaf arkadaşlar dahil olmak üzere bizim sadece dükkan çerçevelerine zarar vermemiş, sadece flama bayraklarımızı yıkmış. Ondan dolayı ufak bir şey var. Zaten biz herhangi bir zararımız şeyimiz yok ama zarar verdiği esnaf arkadaşlar var. Konuyla ilgili bu söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese teşekkür ederim.